Ben bir karıncayım.
Ben bir karıncayım.
Yaz boyu çalışırım.
Yaz boyu çalışırım.
Buğday, mısır taneleri toplarım.
Buğday, mısır taneleri toplarım.
Kış gelince yuvamda dinlenir.
Kış gelince yuvamda dinlenirim.
Topladıklarımı yerim.
Topladıklarımı yerim.
Hadi koşun yuvanıza şimdi uyumaya. Ayılar. Kimdi ayılar? Hadi kalksın bakalım ayılar. Ben bir ayıyım.
Ben bir ayıyım.
Bal yerim.
Bal yerim.
Balık yakalarım.
Balık yakalarım.
Kış gelince uykuya dalarım.
Kış gelince uykuya dalarım.
Koşun bakalım ayılar. Kış geldi yuvanıza uykuya dalmaya. Yuvanıza geçin oraya siz de. Köstebekler. Ben bir köstebeğim.
Ben bir köstebeğim.
Sebzelerin kökleriyle beslenirim.
Sebzelerin kökleriyle beslenirim.
Toprak altında gezerim.
Toprak altında gezerim.
Kış gelince
Kış gelince
yuvamda dinlenirim.
yuvamda dinlenirim.
Koşun yuvanıza. Harikasınız.
Öğretmenim Emel Hanım.
Uyu, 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 iyi uykular.